AK Parti Fethiye İlçe Teşkilatı geleneksel Muharrem ayı aşure ikramını bu yılda coşkuyla gerçekleştirdi. AK Parti Fethiye İlçe Teşkilatı'nda düzenlenen etkinlik partililerin ve vatandaşların yoğun ilgisiyle yapıldı. Aşure etkinliğine AK Parti Muğla Milletvekili Yakup Otgöz, AK Parti Muğla İl Başkanı Gültekin Akça, AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Murat Çağlar Ayıkol, Fethiye Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürü Harun Reşit Yiğit, Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkanı Muhammed Kökten'in yanı sıra çok sayıda partili ve vatandaş katıldı. Aşure ikramının ardından AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Murat Çağlar Ayıkol, AK Parti Muğla İl Başkanı Gültekin Akça ve AK Parti Muğla Milletvekili Yakup Otgöz'ün katılımıyla geniş kapsamlı bir parti toplantısı düzenlendi. Toplantıda teşkilatın faaliyetleri ve gelecekteki stratejileri değerlendirildi.
Evet, bugün Muharrem ayı sebebiyle geleneksel aşure programımızı partimiz önünde gerçekleşiyoruz. Vatandaşlarımızla bir araya gelerek bugünü idrak ediyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Programımızın ilerleyen sürecinde ilçe danışma toplantımız olacaktır. Türkiye gündemine, Fethiye gündemine ilişkin değerlendirmelerde bulunacak. Milletvekilimiz burada, il başkanımız gelecek birazdan. Hep beraber bir değerlendirme yapacağız.
İlçe başkanımızın da ifade ettiği gibi Muharrem ayı sebebiyle tüm teşkilatlarımızda olduğu gibi bugün de Fethiye Teşkilatımız aşure etkinliği yaptı. Hem dinimizde hem de örf adetimizde olan bir gelenek. Güzel bir katılım oldu. Fethiyeli hemşerilerimizle birlikte aşure ikramında beraber olduk. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Teşkilat olarak da seçimden sonra yeni bir seçimin hazırlığını düşünerek, hep böyledir, seçimin biri bitti mi diğer seçim başlar. O mantıkla hareket ediyoruz.
Fethiye İlçe Başkanlığı yönetimi Muharrem ayı münasebetiyle aşure ayının içinde bulundu. Her yıl olduğu gibi geleneksel olarak bugün vatandaşlarımıza aşure dağıtımı yapıldı. Kolay değil, emekler için ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii ki biz bugün de burada parti içinde bir toplanalım dedik. Kendi aramızda eksiği artıyı bir tartışalım dedik. Onun için bir araya geldik. İnşallah Fethiye için hayırlısı olur diyorum ben. Ben bu toplantının Fethiye, Muğla'ya, ülkemiz için hayırlı olması diliyorum.